Rüzgarın Bahçesi'nden herkese merhabalar. Bugün e, sizinle e, kolyosları, yaprak güzellerini, e, onlarla ilgili size bilgi vereceğim. Bakımları nasıl olur, budamaları nasıl olur. Ondan sonra bu şekilde çiçek verdikten sonra ne yapmak gerekiyor, e, sulamaları nasıl oluyor, bunların hepsini sizinle birlikte paylaşacağım. Burada gördüğünüz gibi tam beş tane birbirinden farklı çiçeğimiz var. Yaprak güzelleri. Bu şöyle e, kenarları bu şekilde. Çok güzel. Katmerli gibi. Bu da bu şekilde biraz yaprakları uzun. E, bu yaprak güzelinin. Bu da biraz daha farklı. En üstte çıkan yaprakları böyle koyu oluyor. Ondan sonra bu şekilde pembeye dönüyor. O da böyle. Bu da aşağıya doğru sarkıtıyor kendini. Normalde yaprak güzelleri yukarıya doğru kendini çıkarken bu aşağı doğru böyle sarkıtıyor. Şimdi en büyük yaprak güzelimize geldik. Şöyle içten göstereyim size. Kaç dalı var. Şöyle dalları bayağı bir büyük. dört beş tane dalı var. Şöyle göstereyim size. Bu çiçeğim küçüktü aslında ama e, bayağı bir ışıktan dolayı çok güzel bir şekilde ışık aldığı için bu kadar büyüdü. E, iki yıllık bir bitki bu. Şöyle göstereyim size, belki e, oradan e, küçük görünüyor olabilir ama gerçekten e, büyük bir bitki. Şöyle yapraklarını göstereyim size. Her bir yaprağı bir avuç kadar. Bakın e, bayağı bir büyük yaprakları. Bunun rengi bu şekilde. İlk açtığında sonradan böyle rengi büyüdükçe değişiyor. İlk açtığı yaprağı bu şekilde. Çiçekleri de e, bu şekilde hem mor çiçek verdi aslında hem de böyle beyaz çiçek verdi. E, ondan sonra e, şurada şey vardı, mor vardı. Bu bakın biraz kurumuş. E, bu mordu, o beyazdı. Yani aynı e, çiçekten mor ve beyaz e, çiçek vermişti. Bir de burada bir tane daha var. Bu da boyu bayağı bir büyük. E, o yüzden e, bunun kırılma biraz ihtimali de var. Şöyle gördüğünüz gibi alttan da bakın e, bir sürü dal vermiş. E, bunun e, budanması lazım. Çünkü artık kendini tutamıyor. Şöyle göstereyim size. O kadar dalı ağırlaşmış ki ve e, yukarı çıkmış ki artık tutamıyor kendini. O yüzden e, ben bunu budamak istiyorum. Budamayı da nasıl yapacağım size göstereceğim. Zaten bakın gördüğünüz gibi yanlardan bir sürü e, dal vermiş, yaprak vermiş. Yani şuralardan kes kesersek çiçeğimize hiçbir şey olmaz. Gelişimini e, alttan e, devam etmeye başlar.
Şöyle bir de alttan göstereyim size. Çok güzeller gerçekten. Bakın alttan e, o kadar çok vermiş ki e, yavrularını, dallarını. O yüzden bunu e, kesmek e, daha iyi olacaktır ya da bekleyebiliriz. E, aynı bu şekilde çiçek vermesini, ama çiçek vermesini e, çoğu e, kişi e, çiçekleri verdiğinde çoğu kişi artık e, çiçeğini verdikten sonra e, yaprak güzellerin öldüğünü söylüyor. E, onu şu şekilde size gösterebilirim. Bakın ben bunun çiçeğine hiç dokunmadım. Dedim bir bakalım nasıl olacak, çiçek gerçekten ölecek mi? E, yalnız e, öyle bir şey <laughs> yok ama e, çiçek kuruduğu yerden yine size göstereyim. Bakın bir sürü bu şekilde dal vermiş. Yani çiçek ölmüyor. Belki bazıları, bazı cinsleri belki ölüyordur ama bakın bu e, bir sürü yanlardan dal vermiş ve çiçeği de kurumuş. Bu çiçeğini de atmıyoruz çünkü bu çiçekleri tohum üretiyor. Tohumdan e, ben hiç yaprak güzeli e, büyütmedim. E, ama yalnız tohumlarını alacağım, keseceğim e, tohumlarını bekleteceğim. Ondan sonra bahar ayında biliyorsunuz, baharda Mart ayında e, Haziran'a kadar da ekilen tohumlar var ama e, ben o zamana kadar bekleyeceğim. Bakalım e, belki tohumdan e, yine yaprak güzeli elde edebiliriz. Dediğim gibi hiç denemedim, sadece dal aldım. E, çelik yöntemiyle dallarını aldım, suda köklendirdim. O şekilde e, yaprak güzellerim böyle büyüdü. Şimdi bunun da dediğim gibi çiçeğini koparmaya gerek yok. Bitki ölüyor deniliyordu. Ama gördüğünüz gibi bu kuruduğu halde ben bilerek onu bırakmadım. Kuruduğu halde bakın yanlardan dal vermiş. Aynı şekilde bu da bakın bunun da hiç çiçeğine dokunmadım. Çünkü daha doğrusu kıyamadım. O kadar güzel açıyor ki çiçeği. Gördüğünüz gibi böyle insan kıyamıyor. Yani ölmüyor dediğim gibi bu kuruduktan sonra şuradan kesersiniz. Ee, ondan sonra tohumlarını şu an bunun içinde minnacık küçük bu şekilde simsiyah küçük tohumları oluyor. Şurada bilmiyorum görüyor musunuz? Ee, burada bir sürü tohumu oluyor. Bunları evet siz de isterseniz bu şekilde kurumasını bekleyin. Ee, tohum verecektir bu şekilde. Ondan sonra tohumlarını ekebilirsiniz. Şimdi bunu koparacağım. Evet, şimdi tohumlarını aldım. Gördüğünüz gibi küçücük siyah tohumları var e, burada. Bunları saklayacağım ben. Bir deneme amaçlı, ondan sonra e, belki bir video çekerim sizinle birlikte tohumdan yaprak güzeli nasıl olur diye. E, o şekilde bakalım, belki olur. Genelde tohumdan da e, üretenler var ama dediğim gibi ben hep çelikten e, ürettim e, yaprak güzellerimi. Çelik yöntemiyle aldım çiçeklerimi.
Bakın şuradan kestim. Şöyle göstereyim. Şuradan kestim ve bitkimize hiçbir şey olmuyor. Bu da e, kuruduktan sonra ben bunu da e, alacağım. Çünkü biz bu çiçeği kesersek de bir faydası olmayacak. E, yani zarar da vermiş olmayacağız ama buradan zaten e, dallar çıkmış olacak. O yüzden çiçeği koparmanın anlamı yok. Çiçek öyle kalabilir. Evet. Şimdi diğerlerine geçtik. Bunlar daha e, çiçek vermemiş. E, bunların çiçeğini daha göremedim. Herhalde küçük oldukları için. Genelde zaten bu şekilde çok büyüdükten sonra e, çiçek veriyorlar. Bir de bu var. Bu miniğimiz. Bu da çok güzel. Çiçeklerini çok beğeniyorum. Yapraklarını. Bu da aynı bu şekilde bakın. Bu da tohum vermiş. Şimdi ben e, bunun tohumları kurumuş. Bunları da şuradan bir de şuradan makas yardımıyla keseceğim. Evet, bunu da bu şekilde kestik. E, bunu da kurutmaya bırakacağız ve bakalım e, tohumdan yapabilir miyiz? Sonraki videolarda onu paylaşırım. Şimdi bakımlarına gelecek olursak bu şekilde perdenin arkasından gelen ışığa bayılıyorlar, öyle söyleyeyim size. O yüzden böyle bol ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Kesinlikle güneşin yanına koymuyorsunuz. Güneşin yanına koyduğunuzda yaprakları direktmen e, soluyor. E, az önce perde çekili değildi ve e, bu yaprağı bu şekilde direktmen kendini bu şekilde aşağıya bırakmış sıcaktan, çünkü hiç sıcağı sevmiyorlar. E, tüm bitkiler için aşırı bir sıcağı Evet, aşırı sıcağı sevmiyor tüm bitkiler. O yüzden onları yeteri, yani elinizden geldiği kadar güneş ışığından korumanız gerekiyor. Şu an benim e, öğleden sonra evime aşırı bir şekilde güneş vuruyor. O yüzden ben bunları e, içeri getiriyorum. Normalde ben onlara balkonda bakıyorum e, ama aşırı güneş olunca ve yaz ayında olduğumuz için, şu an Haziran ayındayız. E, o yüzden e, çok sıcak onlar için iyi değil. Şimdi toprağına gelecek olursak ben bu şekilde hem hazır toprak hem de biraz bahçe toprağı ve e, şunları, kil bilyelerini bilmiyorum eğer biliyorsanız, onları biraz en altına, saksının en alt kısmına koyuyorum. O köklenme için çok güzel ve en üstüne de biraz koyuyorum. Bunları bu şekilde e, toprakları, şu çiçeğimizin de bu, bu da hazır topraktan perlit karışımlı torf. Bu bahçe toprağı mesela, bu çiçeğim benim e, çok böcekleniyordu. E, şu an e, onu göstereyim size, yine böceklenmiş. O yüzden ben şu hazır topraktan değil de bu bahçe toprağından koyarsam dedim düzelir ve ki düzeldi ama hala şöyle göstereyim, beyaz beyaz bu e, pamukçuk bitleri dediğimiz bu bitler var üstünde. Bunları ben arada temizliyorum ki diğer e, bitkilerime bulaşmasın. Ben bunları bunu onlardan biraz ayrı tutuyorum. Şu an video çektiğim için e, onların yanına getirdim e, yaprak güzellerin. Ama normalde ayırıyorum. Çünkü ben bunu onların içine koyarsam tüm bitkilerime e, bu böcekler dadanır.
Bunlar içinde benim e, aldığım e, e, bitki e, ilacı var, böcek ilacı var. Onu da, onu da size paylaşacağım. Bitki besini var benim e, onlara verdiğim. Herkes işte muz kabuğunun suyunu, işte tarçın bilmem ne veriyoruz falan diyor ama ben onlara e, onları vermiyorum. Ben sadece su, bitki besini ve yeteri kadar ışık ve nem. E, arada bir su püskürtüyorum. Aynı bu şekilde arada fısfısımla böyle onlara su püskürtüyorum çünkü çok sıcak oluyor gerçekten. Bu şekilde ben onları fısfıslıyorum ve bitkilerim gerçekten de bu şekilde çok güzel büyüyor. Şimdi size e, göstermek istediğim bitki besinlerim var. Ben tüm markaları kullanıyorum. Hangisi böyle daha güzel gelirse onları kullanıyorum. Bu var benim aldığım. Bunu her yerde bulabilirsiniz. İnternetten, marketlerde. Ben bunu kullanıyorum. bir litre bir kapak şeklinde koyuyorum. Bitkilerim de çok olduğu için e, alıyorum sürekli bunlardan ve e, üstünde zaten yazıyor nasıl kullanmanız gerektiğini. Bunlar bitkilere gerçekten de çok güzel geliyor. E, bu Mix Flor'un bu e, tropikal bitki besinin, bunu da kullanıyorum. Bu da çok güzel. Bunu yıllardan beri kullanıyorum zaten. O yüzden bu da çok güzel geliyor bitkilerime. Bunu bazen kullanıyorum, bazen diğerini. E, ayda bir ya da iki ayda bir kullanıyorum. O size bağlı bir şey. Bir de e, bu var. Ya gördüğünüz gibi bakın arkada yazıyor bir ölçek, e, yani bir kapağı. iki litre suya da karıştırabilirsiniz. bir litre suya da karıştırabilirsiniz. Benim çiçeklerim çok olduğu için ben e, <laughs> asas kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Bu da bu markadan. E, siz isterseniz e, hangisini istiyorsanız alabilirsiniz. Marketlerde, internette e, bulabilirsiniz bunları. E, şimdi e, budamaya e, gelecek olursak. Demiştim bu çiçeğim gerçekten boyu bayağı bir uzun. Yarın öbür gün bu taşıyamaz ve e, düşe, düşer. O yüzden ben çiçeğimi şuradan keseceğim e, ve e, suya koyacağım. Biraz üzülüyor insan ama <laughs> şu şekilde göstereyim. E, bu bitkinin e, gelişimi için gerçekten önemli. Şu alttaki birkaç tane yaprağını ke- keseceğim. Evet, bu şekilde ve suya koyuyorum e, ve köklenmesini bekliyorum. Köklendikten sonra toprağıma dikeceğim. Aynı ben onu da size göstereyim. Şöyle bir saksı düşünün. Şu yapraklarımızı alalım şuradan. E, düşmüşler kuruyanlar. Şöyle bir saksı düşünelim. E, şuradan mesela e, şu, şu şekilde e, toprağımızı hazırladıktan sonra şu şekilde bir delik açıyorsunuz ama genişçe bir delik ki e, köklenen e, yaprak güzeli e, oraya koyabilirsiniz. Şu an zaten köklenmemiş, suya koyduk. Köklendikten sonra bu şekilde e, koyarsınız ve etrafını kapatırsınız. O şekilde de çiçeğiniz büyür. Şimdi bu e, çiçek daha e, daha rahatlayacaktır çünkü gerçekten e, ağırdı.
Ve ağırlığından kaynaklı gerçekten de şuradan e, yamulmuş yani çiçek o kadar ki ağırlaşmış ki e, yamulmuş. Biz onu kestik. E, yani üzülmüyoruz çünkü bakın yanlardan bir sürü dal vermiş, şuralardan bir sürü vermiş. Oralardan daha güzel bir şekilde büyüyecektir. Aynı bu çiçek gibi. E, çünkü direktmen yukarıya giden e, çiçekler e, o kadar büyüyemiyorlar. Yanlardan böyle e, çiçekler büyüdüğünde daha güzel oluyor. Mesela bu çiçeğimizde mesela dalları çok var. Şu dalını da mesela alabiliriz buradan. Evet, bunu da kestik. Bu şekilde suya koyup köklendiriyoruz. Su da köklendikten sonra e, biz bunları toprağa dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Bunlar bir hafta ya da on günde kökleniyor zaten. E, çok da e, dallarını, yapraklarını e, kesmemeye özen gösterin. Yani böyle e, baktığınız çiçek ağırlaşıyor, çiçek gücünü toplayamıyor. O zaman kesebilirsiniz. E, çok isteyen oluyor dal, işte e, dallarından bir tane <laughs> verin falan diye. Ben yine veriyorum ama böyle arada e, çok da kesmemek gerekiyor. E, keserseniz bir, bir iki tane dal onlar için e, daha iyi olur. Çünkü on bitkiye çok dallarını keserseniz bitkiye zarar vermiş olursunuz. Toprağına biraz daha değinmek istiyorum. Toprağı genelde e, bu şekilde e, oluyor. Arada bir e, şöyle bir çubuk yardımıyla şöyle arada bir e, havalandırırsanız hem e, suyu döktüğünüzde e, hem çok güzel olur. E, su e, yani güzel bir şekilde akıp e, köklerine falan dağılır. Mesela bu bitkim e, her zaman ben suladığımda şurada bir çukur oluşuyor. Bunu da mesela şöyle arada bir yapıyorum ki e, güzel bir şekilde e, hepsi köklerine dağılsın. Böyle arada bir toprağını havalandırırsanız iyi olur. Bir de her zaman aynı yerden su vermeyin. Böyle damlama yöntemiyle gibi, yani yağmurlama yöntemiyle gibi e, o şekilde sularsanız e, daha güzel olur bitkiniz için. E, evet, dediğimiz gibi onların tek ihtiyacı ışık, su ve besin takviyesi tabii ki. E, çiçekleriniz o şekilde daha güzel büyüyecektir. E, şimdilik e, benden bu kadar. E, sayfamı e, beğenip e, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresim de var. Instagram adresimde aslında daha çok aktifim. E, oradan takip etmek isteyenler Rüzgar'ın e, Altire Bahçesi, ben e, aşağıya yorum kısmına link, e, link linkini de paylaşacağım. Oradan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. E, ve e, kendinize şimdilik çok iyi bakın ve hoşça kalın. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. E, yaprak güzelleriyle ilgili ya da başka çiçeklerle ilgili hepsine cevap veririm. Zaten bildirimler geliyor. Anında e, yorumunuza cevap veririm. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.